Merhabalar, süreç içerisindeki güncel duyuruları takılmış olduğunuz noktalardaki soru işaretlerini gidermeye devam ediyoruz. Dün itibariyle 2022 yılı içerisinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'na personel alım sonuçlarımız açıklanmıştı. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte güzel haberlerini bizlerle paylaşan arkadaşlarımız oldu. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Kazanamayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Süreç içerisinde birçok personel alım duyurusu geliyor. Bizler de bu duyuruları sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi ise ilgili belgeleri nasıl temin edeceğiz? Adım adım bu konu hakkında sizleri bilgilendirmiş olacağım ve sizlerden ricam sesimizin daha çok kişiye ulaşabilmesi için videolarımızı beğenmeniz, kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmanız ve bizleri Instagram üzerinden takip etmeniz olacaktır. Çünkü sürecin takibini genelde oradan gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Kazanan arkadaşlarımız için tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun. Sizler Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerine 10 Ekim'den itibaren birazdan bahsetmiş olduğum belgeleri hazırlayarak teslim edeceksiniz arkadaşlar. Son başvuru tarihi 12 Ekim olarak karşımıza çıkmaktadır. İlgili tarihler arasında işlem yapmazsanız hak yedek kazanana geçecektir. Şimdi bizlerden istenilen belgelere bir bakalım. Bu belgeleri nasıl temin edeceğiz? Bu konu hakkında bilgilendirmelerimizi gerçekleştirelim. Bir tane örnek göstereceğim arkadaşlar. Sizler kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Herhangi bir problem bulunmamaktadır. Kimlik ve adres beyan formu şeklinde belirtiyorum. Bir ana başlık atmam gerekecektir. Sizler bilgisayar üzerinden yapabilirsiniz ya da manuel olarak elle doldurabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapılacağı ile ilgili detay bir bilgi verilmemiştir. Ayrıca ben bu formu da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Sizler linklere tıklayarak bu belgeleri temin edebilirsiniz. Öncelikli olarak nüfus bilgilerimizi belirtmiş olmamız gerekecektir. Eski kimlik kartınız varsa ilgili bilgileri eksiksiz bir şekilde dolduruyorsunuz. Yeni kimlik kartınız varsa da önde ve arkasında bulunan bilgileri eksiksiz bir şekilde ilgili kağıda işliyorsunuz arkadaşlar. Ardından adresimizi beyan edeceğiz. İkametgah bilgileri olarak belirtebiliriz. Sizler isterseniz bu şekilde belirtebilirsiniz. Dileyen arkadaşlarımız da nasıl ki faturalarda düz bir şekilde adresimiz belirtiliyor, İlgili şekilde beyanda bulunabilirsiniz. Formu doldurduğumuz tarihi doğru bir şekilde doldurduktan sonra yukarıda belirtmiş olduğum bilgilerin doğru olduğunu beyan edelim şeklinde ifade ettikten sonra belgeniz hazır olmuş olacaktır. İkinci olarak diploma ve mezuniyet belgesi bizlerden istenilmektedir. Diplomanız kaybolmuş olabilir arkadaşlar. Herhangi bir problem bulunmamaktadır. Çünkü bizler e-devlet sistemi üzerinden mezuniyet belgemizi temin edebiliyoruz. Şimdi uygulamalı adım adım lise, ön lisans ve lisans alanlarında mezuniyet belgemizi nasıl temin edebiliriz? Bu konu hakkında bilgilendirmemizi gerçekleştirelim. Lise mezuniyet belgenizi bu alandan sorgulayacaksınız arkadaşlar. Ön lisans ya da lisans mezunuysanız yüksek öğretim mezun belgesi sorgulama alanına tıklamanız gerekecektir. Ben linkleri açıklamalar kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. Giriş yap butonuna tıklayalım. İlgili bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra giriş yap butonuna tıklayalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi mezuniyet belgemiz şu anda sorgulanmaktadır. Oluşturulmuş bulunmaktadır. İlgili alana tıklıyorsunuz. Dosyayı indir butonuna tıkladığınız zaman tabletlerinize, bilgisayarlarınıza ilgili belge indirilmiş olacaktır. Herhangi bir problem yaşamadan da bu belgeyi de temin etmiş olacaksınız. Üçüncü olarak yerleştirme belgesinin internet çıktısı. Şu anda ben o ekrana ulaşamadığım için ilgili belgeyi size gösteremiyorum. Fakat Ctrl P dediğiniz zaman tabletlerinize, bilgisayarlarınıza indirilmiş olacaktır. Bu şekilde ilgili belgeyi de temin etmiş olacaksınız. Şimdi sağlık açısından görevinin devamlı yapmasına engel bir durum olmadığına dair yazılı beyan, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı bulunmadığına dair yazılı bir beyan verilecektir. Almış olduğum bilgilerden kaynaklı olarak sizler de bulunduğunuz il müdürlüklerini arayarak konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. İl müdürlüklerine gittiğiniz zaman bu belgeler sizlere verilecektir. Doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız yeterli olacaktır. Ama ben öncesinde kendim doldurup götürmek istiyorum derseniz de arkadaşlar ben ilgili belgeyi sizlerle paylaşmış olacağım. Sağlık durumu beyan dilekçesi olarak karşımıza çıkmaktadır. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yazılı sağlık şartlarına haiz ve memleketin her ikliminde iş görmeye ve her vasıtayla gezip dolaşmaya kabiliyetim olduğunu beyan ederim şeklinde açıklamamız bulunmakta. İlgili tarihleri atıyoruz. Gerekli bilgileri dolduruyoruz. İmzamızı attıktan sonra sağlık durumumuzu beyan etmiş olacağız. Söylediğim gibi sizlere il müdürlüklerinden verileceği için ilgili belgeleri indirerek doldurmanıza gerek yok arkadaşlar. Konu hakkında bilgi sahibi olursanız sizler de lütfen yorumlar kısmında belirtin ki süreçteki bilgilendirmeler bizler için oldukça önemli. İleride atanacak arkadaşlarımız da mutlaka bu yorumları okuyacaklardır. Bu nedenle sizler nerelere başvuru yaptınız, hangi alanlarda atamalarınız gerçekleşti, ne gibi işlemleri yaptınız yorumlar kısmında mutlaka belirtin arkadaşlar. Belirttiğim gibi iki belge bizlere il müdürlük tarafından verilecektir. Yazılı özgeçmişimiz CV olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Ben bu konuyla ilgili detaylı bir video YouTube kanalımıza yüklemiştim fakat o kadar uzun tutmayacağım. Sadece sizlere şöyle bir belge göstermiş olacağım. Bu belgenin içerisinde kişisel bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz, eğitim bilgilerimiz, iş deneyiminiz varsa kurs sertifika bilginiz, bilgisayar bilginiz, yabancı dil bilginiz, hobileriniz, dernek ve kulüp üyelikleriniz ya da referanslarınız gibi alanları belirtebiliyorsunuz. Bu durum sizlere kalmıştır arkadaşlar. Kariyer hedefi alanı var mesela. Bu alanı silebilirsiniz. Yazılı özgeçmişimizi de bu şekilde beyan edebiliriz. Ayrıca videoda sizlere göstermiş olayım. Özgeçmiş nasıl hazırlanır? Bu konuyla ilgili bilgilendirmeler YouTube kanalımızda mevcut. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. Sizler de hem bilgisayar üzerinden hem de manuel olarak bu şekilde bilgilendirmelerinizi gerçekleştirebileceksiniz. Bu aşamayı da geçtikten sonra son 6 ay içerisinde çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf istenilmektedir. Vesikalık fotoğraf götürmeyin arkadaşlar. Adli sicil kaydına ilişkin yazılı beyan ve e-devlet portalında alınmış doğrulama kodlu belgemiz. Şimdi bizler bu belgeyi nasıl oluşturacağız hemen sizlere gösterelim arkadaşlar. Beyanlarımız kurum tarafından bizlerle paylaşılacaktır. Adli sicil kaydımızı bu alandan sorgulamış olacağız. Giriş yap butonuna tıklayalım. Sadece bir belge oluşturabiliyoruz arkadaşlar gün içerisinde. İlgili kutucuğu işaretliyorum. Devam et butonuna tıklayacağım. Bu alanda karşımıza kurum türü çıkacaktır. Resmi olarak seçiyoruz arkadaşlar. Belgenin neden verileceği ile ilgili devlet memuriyeti olarak belirtiyoruz. Belgenin nereye verileceği sorulmaktadır. GSB yazabilirsiniz ya da Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak belirtebilirsiniz. Devam et butonuna tıklıyoruz.
Belgemiz oluşturuldu. Dosya indir butonuna tıkladığımız zaman adli sicil kaydımızın olup olmadığına dair belgeyi temin etmiş olacağız. Erkek adaylar için askerlikle ilişiği olmadığına dair yazılı beyan verilecektir. Bu beyan örneğini açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Varsa SGK hizmet dökümü e-devlet sistemi üzerinden bu belgeye ulaşabiliriz arkadaşlar. İlgili alana tıklıyorum. Bu alandan belgemi oluşturacağım. Giriş yap butonuna tıklıyorum. Bu alanda 4A özel hizmet dökümü ya da detaylı hizmet dökümü karşımıza çıkacaktır. Yazdır dediğiniz zaman ilgili sayfayı yazdırabilirsiniz. Dosyayı bu şekilde temin edebilirsiniz. Kamu kurum ve kuruluşlarında 4B sözleşmeli personel pozisyonlarında tam zamanlı olarak görev yapmaktayken kurumlarınca sözleşmesi feshedilen ya da sözleşmesini tek taraflı fesheden adayların bir yıllık bekleme süresini doldurdukları ile ilgili önceki kurumlardan alınmış onaylı hizmet belgesi istenecektir. Bunu ilgili kurumdan almanız gerekiyor arkadaşlar. Sistem üzerinden ulaşamazsınız. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonuna baktığımız zaman özel güvenlik görevlisi kimlik kartımız bizlerden istenilecektir. Ve son olarak bir yıl içerisinde alınmış sağlık kurulu raporu istenilmektedir. Sizler bu belgeyi hastaneden temin edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve süreci bu şekilde tamamlamış olacağız. Umuyorum ki sizler için faydalı bir video olmuştur. Lütfen videomuzu beğenelim. Ücretsiz bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Süreçteki yaşamış olduğunuz durumları mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Birbirimize ne kadar yardımcı olursak o kadar faydalı olacaktır. Diğer videolarımızda, diğer personel alım duyurularında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.